İşten Çıkınca Oyun kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Ali. Punch Club'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Artık son noktadayız. Son lig maçına çıkacağız. Lig maçını kazanıp o gizemli adaya gidip babamızın katiliyle yüzleşmek istiyorum. Muhtemelen oyunun biraz daha süresi var. Orada da dövüşler yapacağımızı tahmin ediyorum. Şimdi arkadaşlar geçen bölümde çok zor maçlar oynamıştık ve mucizevi galibiyetler almıştık. Bakalım burada o kadar şanslı olabilecek miyiz? Şu anda son maçımız Keen'le oynuyoruz. 14 strength, 12 agility, 19 staminası var. Her anlamda bizden güçlü bir arkadaş. Fakat maça girebilmek için ne kadar lazım? 75 puana ihtiyacımız varsa 75 puana ihtiyacımız kalmış. Şuradan bir parti düzenleyelim. 375 puan alalım. Şu anda agility'miz 16, staminamız 12. Ben arada biraz offline, yani video arasında biraz geliştirdim ama çok fazla değil, fark etmişsinizdir. Tamamdır. Bunu da hallettik. Şimdi arkadaşlar yeterli şeyimiz var. Maça girmeden iki şey yapmak istiyorum. Birincisi Splinter Usta'ya bir gitmek istiyorum. Hala oradan bir şey çıkma ümidindeyim. Ama hala oradan bir şey çıkmıyor. Bir de şeye gidelim o zaman. Ne derler ona? Kafeye gidelim Casey'nin yanına. Acaba special delivery çıkacak mı? Çok fazla siparişimiz var diyor. Tamam, şöyle yapalım. Sipariş işini daha sonra halledelim. Maça girelim bir. Maçtan sonra belki oradan yine bir şey çıkıyordur, emin değilim. Special delivery ile. Şimdi o zaman yine her maç öncesi olduğu gibi yine alalım biz Agility Potion'ımızı. 17'ye çıkardı artık. Bu seviyelerde çok fazla arttırmıyor arkadaşlar diye tahmin ediyorum. Mansiyona da geri dönmemize gerek yoktu. Maçımıza girelim arkadaşlar. Final maçı. Keen'le oynuyoruz. 14 stamina, 12 agility, 10, özür diliyorum, 14 strength, 12 agility, 19 staminası var. İşimiz çok zor arkadaşlar. Gerçekten çok zor. Neler yapabileceğiz? Nasıl bir maç olacak ben de bilmiyorum. O kadar zor ki işimiz. İnşallah kazanırız. İnşallah kazanırız. Şuradan şunu bir almak istiyorum. Flip Kick isimli bir şey almıştım. Rakibimize bakalım. Barrel Strike. Çok vuruyor. Bakın 25 vuruyor. Of of of. 26. Of. İşimiz çok zor arkadaşlar. İşimiz gerçekten çok zor. 398 canı var. Vurduğu zaman mahvedecek bizi ama görüyorsunuz enerjisi çok çabuk tükenecek. Bunun avantajını kullanmamız lazım. Ona az vurdurmamız lazım. Çünkü vurduğunda çok vuruyor. Ama bizim de avantajımız rakibimizin enerjisi çok çabuk bitecek olması. Hadi bir enerjisi kaldı, çok güzel. Böyle enerjisini bitire bitire maçı almaya çalışacağız. Az vurduracağız. Bizim çok vurmamıza gerek yok. Zaten çok vuramıyoruz. Çok strength'imiz de yok. Vuruş ne derler, skill'lerimizin de puanı çok yok ama round arasında iyi doldu yine enerjisi, rejenere oldu.
195'e 253, 178'e düştük. Hadi bitir şu enerjiyi. Çok güzel. Çok güzel. Enerjisini bitire bitire yaklaşmamız lazım ona. Şu anda önde götürüyor maçı. Uuu, %100 doldu enerjisi ama. Bu çok kötü oldu. %100 dolacaksa eğer işimiz çok zor arkadaşlar. Haydi. 143'e 167. Geride götürüyoruz ama. Haydi. 24'e kadar düştü. Şu avantajı kullanmamız lazım. Şu round bitmeden şunu bir yere yıkalım. Ama round bitti. 56'ya doldu. Çok yakın. 2 HP fark var ama hemen bir vuruşta mahvediyor bizi. Haydi. Haydi oğlum. Çok güzel. Şu enerjisini bitirelim. Round bitmeden enerjisini bitirirsek büyük avantaj alırız. Haydi bir vuruş daha. Çok güzel. 44'e düştü canı. Yine heyecan dorukta arkadaşlar. Bu profesyonellik maçları çok heyecanlı geçiyor. Ah ah ah. 23 canı kaldı. Umarım, umarım bir kazaya kurban gitmeyiz. Taktiğimiz işe yaradı. Yine strength yüksek rakibimiz ama agility taktiği işe yarıyor. Yapma yapma. Çok vurdu arkadaşlar ve kazanıyoruz. Ve kazanıyoruz ve kazanıyoruz. Nihayet 5000 dolar da ödül verdi. Ve artık resmi olarak dünya şampiyonuyuz. <laughs> Menajerimiz başarı kutlamamız lazım diyor. Evet öyle ama bunların tek bir amacım vardı diyor bunu yapmakta. Şimdi Mick'i ziyaret etmem lazım diyor. Gittik Mick'in yanına. Tebrikler. Artık sadece daveti beklememiz gerekiyor diyor. Tamamdır. World Champion olduk. Siyahlar içindeki adamla dövüşe hazırım diyor. Buraya kadar geldin. Ailemle olamadığım için böyle üzgün bir anda biraz üzülüyorum dedi. En azından çocukluğumu geçirdiğim eve gidebilirim dedik. Aha arkadaşlar, enteresan şeyler olacak. Harika bir savaşçı olduğunu kanıtladın. Son challenge'a hazır mısın diyor. Sana daveti getirdim. Davetini kabul ediyoruz dedik. Sensei tarzı bir şey herhalde. Evet, gizemli adaya gidiyoruz arkadaşlar. Oyunun sonuna geldik artık. Adama hoş geldin. Buraya kimin daha iyi bir dövüşçü olduğunu ispatlamaya geldin. Kardeşimiz de orada. Sadece bir tane olabilir. O ben olacağım dedi kardeşimiz. Yanlış olduğunu ispatlayacağım diyoruz. O zaman dövüş başlasın. Bu arada canımız niye bu seviyede kaldı yani? Uuu, kardeşimiz de çok güçlüymüş. Yalnız bu biraz saçma olmuş arkadaşlar. Canımız fullenseymiş bari. Ben hani lig bittikten sonra hemen buraya getirmesi oyunun bizi saçma olmuş.
Evet, kardeşimizle dövüşüyoruz. Bakalım onun da agility'sinin düşük olduğunu olmasına güveneceğiz arkadaşlar. Son maçtaki yaptığımız taktiği yapacağız. Canını azaltmaktan ziyade enerjisini sömürüp enerjisini bitirip öyle yenmemiz lazım. Şu anda oyun bize o ilk Habil'le Kabil gibi kardeşle kardeş dövüşüyor. Enteresan bir hikaye sonuna yaklaştık. Bakalım neler olacak. En sonda siyahlı adamla dövüşeceğiz herhalde kardeşimizi yenersek. Enteresan bir bölüm bizi bekliyor gibi şu dakikaya kadar. Aslında ben biraz daha oyun süresi olacağını düşünmüştüm ama herhalde burada bitecek oyun. Kardeşle dövüştükten sonra da adamla mı dövüşeceğiz? Henüz bilmiyorum ama bakalım neler olacak. Kardeşimiz bizi hiç zorlayamadı bu arada. Evet, rahat yeneceğiz kardeşimizi. İnşallah canımız fullenir, bir şey olur. O konuda bir sıkıntı yaşamayız. Evet, çok güzel. Hadi bitirelim artık. Dördüncü rounda kalacak bu maçta. Çok güzel, kardeşimizi yeniyoruz. Tamamdır. Hiçbir şey almadık. Tam tahmin ettiğim gibi gerçek bir şampiyonsun dedi. Kardeşler arasında iyi olduğumuzu kanıtladık. Bunların hiçbirinin önemi yok. Bizim babamızı öldürdün ve şimdi intikam zamanı dedik. İntikam. Önce sana bir hikaye anlatayım. Bakalım ne bekliyor bizi. İki tane küçük kardeş vardı. Babalar onları çok severdi. Madalyonun iki parçasını onlara vermişti. Madalyonların parçaları ayrı ayrı çalışmaya başlamıştı. Birisi ne derler bozuluyordu. Ama kimse fark etmedi. En başta kardeşler eşit güçteydi. Zaman geçtikçe bir tanesi daha güçlenmeye başladı kardeşlerden. Ne derler insanlığını kaybetti. Kalbi soğudu ve bir gün dövüşürken kardeşini öldürdü. Bütün şehir ayaklarının altındaydı ve onu yok etti. Babası ve babasının arkadaşları onu durdurmak için mücadele ettiler ve onu durdurdular. Ama her şeyi kaybetti. Oğullarını, kardeşlerini, sadece madalyonu vardı. Madalyonu ne derler yok ederek her şeyi düzeltmek istedi. Beni dinlemeyeceğini biliyorum. Ölüm senin tek şansın. Ben senin babanım. Hayda. Hayda. Oyun bitti arkadaşlar. Oyun çok enteresan bitti. İnanamıyorum. İnanamıyorum şu anda. Oyun bitti. Çok kısa bir sürede oyun bitti bu bölümde. Ve to be continued diyor.
Şu anda şaşkınlıklar içerisindeyim. Çok çabuk bitti oyun. Gerçekten şaşkınlıklar içerisindeyim. Punch Club serüveninin sonuna böylece gelmiş oluyoruz burada arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu kadar kısa süreceğini bilmiyordum. Kardeşimizi yendik ve kazandık ama hikayeyi tam anlayamadım. Şu an kafam çok darma duman, çok hızlı geçti. O kişi nasıl bizim babamız oluyor o kısmı tam anlayamadım. Gerçekten şaşkınlıklar ve şoklar içerisindeyim. Seri boyunca desteğiniz için, yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum. İllegal yoldan gitme alternatifi varmış. Onu deneyeceğiz. Onu yapacağız. Belki ne derler, bu seri kadar uzun olmaz. Sadece illegal yolda ne çıkacağını göstereceğim bir seri olur ama hemen gelmeyecek o seri. Şu an biraz kafamızı toplamamız lazım. Ben hala şoku içerisindeyim. Punch Club'ın sonuna geldik böylece. Çok alışmıştım bu oyuna. Bitmesi şok etti beni. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Muhakkak yorum yazın bu bölümün altına. Tartışalım birlikte. Tekrardan teşekkürler. Kanala abone olmayı ve diğer videoları izlemeyi unutmayın. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.